Vem, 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 vem que eu vou te tacar o peru.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tommy Sev'de Minecraft Games oynuyoruz. Bedwars serverındayız ve gördüğünüz üzere ee, şeyi aldım. mister Ahmet'i geri aldım. Nasıl aldığımı birazdan size anlatacağım. Hemen ortaya gidip güzel bir armor almayı düşünüyorum. Bakayım. Hop, en azından bir golden apple aldık. Neyse, hemen şuradan yardırıp e, gitmek istiyorum. Bugün de değişik bir rotaya gideyim dedim. Bu adamın kılıcı vardır eminim. Evet. Tahminim tuttu. Neyse, o öldüre dursun. Neyse, sen de bunu al hacı. Beni kurtarın hadi. Eh, ben de gideyim. Epiklerimi falanımı. Ah, şurada değildi, buradaydı. Oo, adam geldi, kaç. Ben kaçarım hacı. Okey. Abi ya hacksin işte ya. Of. Hacksin de yediremiyorsun işte, yenilmeye yediremiyor. Yenilmeye yediremen. Aha, troll yaptım herife de. <laughs> Tamam. Gidelim hemen şu hack'in. Ben şu golden apple yiyeceğim. Adam güzel bir hack yani. Öyle diyeyim artık. Şerefsizin dibisin daha, öyle diyeyim. Hop, dört üç. Neyin kafasını yaşıyorum ben? Kaç. Kaç, şu herifi bize getirecek şimdi. Ben yemem öyle bir şeyleri. Ben giderim. Atar atar gidere gider yani. Nasıl atmışlarsa artık oraya bayağı bir aymır, ay, aymır çıktı. Şimdi şurada takılmamalıyım. Aman bakayım. Yapabilecek miyim? Yaptım. Hop. Bir tane de şu çıktı. İyi oldu. Tamam. Ama aa, oraya atlayamadık. Neyse. No problem. Bir tane hacker var arkadaşlar. Onda bot kill yaparak öldürme deneyeceğim de. E, botumuz yok. Gerçekten de kötü bir durum. Şuradaki tier bir chest'e bakayım. Belki de kimse almamıştır ki almamış. Fakat ha, kafalı alayım. Ben aa, şunu tıkladım sandım bir anda. Neyse. Neyse, onu da boş ver şimdilik. Şuralarda bir yerlerde kırılmamış bir yaprak falan olması lazımdı. Aa, ha, chest'teymiş. Chest sandım. Hadi bir tane yaprak lazım. Bir yaprak gibi bir şey. Heh, şu.
Hadi be, çıkmadı şey. Bot çıkmıyor. Neyse, no problem. Şuralara gidelim. Orada da bir tane epic var bildiğiniz gibi. Ee, Steam olsaydı bir tane e, Iron kılıç yapacaktım. Fakat o hacker'ın adını unuttum ya. Keşke unutmasaydım. Troll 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 lololol. Hop, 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 hop. Bu ne lan? Okey. Okey. Hop. <laughs> Neyse, hadi gidelim şimdi. İnşallah müziğin sesi çok gelmiyordur. Yoksa e, <laughs> Speed Survival olacak bu. Neyse, hemen gidelim şuradan. Düşeriz düşeriz şimdi. Başımıza bela almayalım. Abi bir tane hacker var oyunda ya. I'm Kick'ti galiba o herifin adı. Uf, işte orada. I'm Kick Hacker yazacağım. I am Kick Hacker. Bir dakika, kaçken ne lan? Gelmesin de şimdi. I am Kick Hacker. Report diyeyim. Tam slash report. Report. Report name. Report. Öl. I am Kick. Öl. Lütfen öl. C S ya X değil. C S T M He Hack diyeyim. He Hack. Steam team. Ya team abi, hacker ya. Öbürü hacker. İyi, sen bilirsin. Ya team hacı, team. Team anlamıyor mu team? Hop, ben kaçarım hacı. Adam manyak bir hacker. Oyunun başlarında gördüğünüz az önce yani. Yürü git. İşte. Bir de ok atıyorsun utanmadan. Utanmaz şerefsiz herif. Çık bak, ben ok alacağım. Hop, üç tane okumuz oldu, çok iyi.
Aa, çıkamıyoruz buradan. Ah tamam. Olmadı herifin e, şey o okey. Iron Kılıç için teşekkürler. Ya ben ortada kalayım, adam çarpılsın. Kendi keyfi bilir. Paşa gönlüm bilir derler ona. Hadi gel gel. He, yemiyor mu? Çarpılıyorduk hacı. No. Video. Bu ne ya? Video diyeyim. Hı. Hışt. Adam da iyi oynaya benziyor çünkü e, defansif oynuyor. Hemen abi. Hop. Hadi. Hadi atsana. Ok at ok. Az önce yok diyordu da. Şimdi adam bir yandan ulaştı. Bilmiyorum alır mıyım? Ah G G arkadaşlar. Ee, ve bu bölümde sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.